Şimdi Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na bağlı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nin paylaştığı o protokol bir defa çok can sıkıcı. Her şeyden önce Suudi yetkililer lütuf etmişler. Marşımızın okunmasına izin vermişlermiş. O da yüzüncü yıl hatırınaymış. Federasyona hiçbir şey demeye gerek bile duymuyorum. Onlar zaten tek adam güdümünde. Tüm dünya bile maçın iptal gerekçesinin Atatürk olduğunu yazarken, söylerken federasyon organizasyondaki aksaklık diye açıklama cüretini bile gösterdi. Açıklamada dikkat çekmesi gereken, gereken bir noktada iki kulübün de federasyona Ağustos ayında vekalet vermiş olması. Neden? yüzüncü yılımızı yurt dışında, üstelik kurucu liderimize alerjisi olan bir ülkede oynanmasına neden evet dediniz? Önemli bir soru bu. Hiç mi öngörünüz yok? Bize dün akşam yaşattıkları mutluluktan sonra çok fazla bir şey de söylemek içimden gelmiyor ama neden en başta dik durmadılar anlamakta zorluk çekiyorum. Neyse. Ama ne oldu bu sayede? Bu şerden ne hayır çıktı? Tüm dünya bir kez daha Atatürk'ün mirasının nedenli güçlü, kuvvetli olduğunu, bu milletin kurucu liderine gönülden bağlılığını bir kez daha görmüş oldu. Sayın seyirciler, Süper Kupa maçında iptal kararının ardından iki takım Suudi Arabistan'dan ayrılmak üzere otellerinden çıktı, havalimanına hareket etti. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Riyad'dan ayrılışı da gergin dakikalara sahne oldu. Türkiye'ye ulaştıklarındaysa büyük coşkuyla karşılandılar.
Atatürk kırmızı çizgimizdir. Atatürk olmazsa Türkiye olmaz, Türk olmazsa biz olmayız.
Açıklamalar peş peşe geldi Süper Kupa krizinin ardından. Türkiye Futbol Federasyonu, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin ortak imzasının olduğu açıklamada bazı aksaklıklar olarak değerlendirildi kriz. Suudi Arabistan Futbol Federasyonu'na teşekkür edilen açıklamanın yapıldığı saatlerde takımlar da dönüş için hazırlıklara başlamıştı.
İki takımı da tebrik ediyoruz dik durdukları için. Atatürk'e.
Şu an Galatasaray kafilesinin kaldığı otelin tam önündeyiz. Futbolcular stada gelmedi, otelden ayrılmadılar ve şimdi de havalanına gitmek için bekliyorlar. Fenerbahçeli futbolcular da kaldıkları otelden şu an itibariyle ayrılıyorlar. Futbolcular otobüslere binip buradan da direkt havaalanına gidecekler.
Süper Kupa organizatörleri iki büyük kulübün anlaşmaya uymadığı yönünde açıklama yaparken Suudi yetkililer taraftarların takım otobüsünü uğurlarken attığı sloganlara dahi engel olmaya çalıştı. Taraftar dinlemedi, susmadı.
Kulüp yöneticileri ve futbolcuların da gerginliği yüzlerinden okundu gece boyunca. Otelden ayrıldıktan sonra havalimanında uzun bekleyiş başladı. Çünkü iddiaya göre takımların erken uçuş talebi Suudi makamlar tarafından reddedildi. Galatasaray ve Fenerbahçe uçakları planlı kalkış saatini bekledi.
Okey. Şükran.
Uçaklar gece yarısı peş peşe havalandı. Sabaha kadar uyumayan taraftar da iki uçağı takibe aldı. Takımları taşıyan uçaklar hava radar sisteminde en fazla kişinin takip ettiği uçaklar oldu. Takımlar havalimanlarına ulaştığında da büyük coşkuyla karşılandı.